Genel kurul neticesinde bunu da çiftçiye müjde verir Trakya Birlik yöneticileri. Çünkü bunu Trakya Birlik'ten bekliyor ayçiçeği üreticisi.
Edirne Ziraat Odası Başkanı Cengiz Yorulmaz, çiftçilerin zor günler geçirdiğini, buğday desteklerinin hala ödenmediğini kaydetti. Ziraat Odası Başkanlığı'nda basın mensuplarının sorularını cevaplandıran Yorulmaz, ayçiçeğinde dekara verilen prim desteğinden çiftçi kayıt sistemi Ç K S'ye kayıtlı tüm çiftçilerin yararlanması gerektiğini belirterek tüm çiftçiler Trakya Birliği ortak değildir. Çiftçi ayçiçeğini borsaya götürür ve ihale ile satışı gerçekleşir. Bu sistemin tekrar Tarım Bakanlığı'nca gözden geçirilmesi gerekiyor. Yeniden Ç K S'ye verilmesini talep ediyoruz dedi.
Edirne Ticaret Borsası'nda on bir bin ton ayçiçeği bundan yararlanamıyor ve bin üç yüz kırk bir kişi mağdur oluyor. Bu sadece merkez ilçede bu. Edirne'de, Edirne ilinde tamamı bildiğim kadarıyla otuz bin T L, yani otuz eski parayla otuz trilyon liralık bir kayıp olacak burada. Bu çiftçinin suçu değildir arkadaşlar. Çünkü tüm çiftçi Trakya Birliği'ne ortak değildir. Çiftçi borsaya götürür. Borsada ihaleyle satış vardır. Bu sistemin tekrar gözden geçirilip Tarım Bakanlığı'nca Ç K S'ye verilmesini biz talep ediyoruz. İnşallah e, bu ayın yirmi sekizinde, yirmi dokuzunda, otuzunda, hatta yirmi dokuz otuzda, yirmi sekizinde başlıyor. Sayın Tarım Bakanımızın, yeni bakanımızın Bursa'da bir bölge toplantısı var. Bu toplantıda biz bunu dile getireceğiz. E, bunları kendisine arz edeceğiz. Bu konuyla ilgili sıkıntımızı.
Hafta sonunda yapılacak olan Trakya Birlik Genel Kurulu'nda üreticilerin müjdeli haberler beklediğini belirten Yorulmaz, üreticimiz farkları bekliyor. İnşallah Trakya Birlik Genel Kurulu'nda çiftçiye müjde verilir dedi. Edirne Ziraat Odası Başkanı Cengiz Yorulmaz, gübre ve yemde K D V'nin kalktığını ancak doların yükselmesi nedeniyle fiyatların yine arttığını söyledi.
Ayçiçeği üreticisi, Trakya Birliği mal döken ayçiçeği üreticisi halen de avans fiyatla biliyorsunuz bin dört yüz yetmiş beş lira gibi bir avans fiyatla alım yaptı. Bu farkı bekliyor Trakya Birlik'ten. Ee, ve e, tahminim e, bu genel kurul neticesinde bunu da çiftçiye müjde verir Trakya Birlik yöneticileri. Çünkü bunu Trakya Birlik'ten bekliyor ayçiçeği üreticisi. Ee, bu anlamda e, sıkıntılarımız büyük. E, tabii ki e, biliyorsunuz e, gübrede e, K D V kalktı. E, yemde K D V kalktı. Buna teşekkür ederiz. E, doğrusu da buydu. <coughs> Pardon. Ama e, işte doların yükselmesiyle gübre fiyatları yine yükseliyor. Ama tabii ki bir yüzde on yedilik bir fark da bizleri memnun etmiştir. Bu anlamda teşekkür ederiz yani e, yapılan e, bu uygulamaya.